Merhaba arkadaşlar, yeniden birlikteyiz. S Q L eğitimine devam ediyoruz. Bugün veri tabanı tasarımının olmazsa olmazı, belki de en çok kafa karıştırıldığı düşünülen ama aslında hayat kurtaran konusuna, normalizasyona derin bir dalış yapacağız arkadaşlar. Amacımız bu soyut gibi görünen kuralı somut örneklerle anlatmaya çalışacağım sizlere. Hazırsanız başlayalım. İlişkisel veri tabanı nedir? Bir önceki videoda bir veri tabanının düzenli bir bilgi deposu olduğundan bahsetmiştik. Peki bu kelimenin başında geçen ilişkisel ifadesi nereden geliyor? Cevabı tabloların birbiriyle olan bağlantısında yatıyor arkadaşlar. Öncelikle veri tabanındaki tablolar ve buna bağlı ilişkileri anlatabilmek için Excel'den bir örnek vermek istiyorum. Excel bize ilişkisel veri tabanının temel yapı taşlarını anlatır arkadaşlar. Şöyle ki, Excel'deki bir çalışma sayfası veri tabanındaki bir tabloya karşılık gelir. Gördüğünüz gibi birçok Excel sayfası var. Eğer veri tabanı olsaydı bunların hepsi birer tablo olduğunu düşünebilirsiniz. Şimdi bir satırı işaretledim. Excel'de bir satır veri tabanındaki bir kaydı temsil eder arkadaşlar. Örneğin tek bir müşteriye ait tüm bilgiler, ev adresi, telefon numarası, cinsiyeti gibi bütün bilgiler bir kayıtta olur. Yani Excel'deki bir satır gibi olur. Excel'deki sütunlar ise veri tabanındaki bir alanı tanımlar arkadaşlar. Her bir alana veri tabanında biz attribute diyoruz. Örneğin tüm müşterilerin isim bilgisinin saklandığı yer diyebiliriz. Veri tabanı yapısını Excel'den örnekledik. Peki Excel ile veri tabanı arasındaki kritik fark nedir? Excel'de genelde tüm veriyi tek bir sayfada tutmaya çalışırız. Bize daha kolay gelir, bir de böyle alıştık. Oysa ilişkisel veri tabanı dediğimiz şeyin gücü bu veriyi mantıklı küçük parçalara bölüp sonra bu tabloları birbirine akıllıca bağlamakta yatıyor. Ve bu bağlantılar sayesinde hem veri tekrarının önüne geçiyoruz hem de verilerin verimliliğini ve doğruluğunu artırmış oluyoruz arkadaşlar. Tam da bu noktada aklımıza şöyle bir soru gelmeli. Madem Excel'deki gibi bir tabloda tutabiliyoruz, neden uğraşıp veriyi parçalara ayırayım ki? Bu çok yerinde bir soru. Hemen bu sorunun cevabı için somut örneklerle ilerlemeye çalışalım. Bir giyim mağazası düşünün arkadaşlar. Giyim mağazasında sipariş takip sistemi tasarlayacağız. Yani bir tablo oluşturacağız. Bunu Excel'de mi tutalım, veri tabanında mı, artısına eksisine bakıyoruz. Şimdi kendimize sorular sorarak tabloları tasarlamaya başlayalım. Sipariş verilen ürün nedir dediğimizde aklımıza ürün adı diye bir kolon açalım deriz. Evet, ürün adını açalım. Sipariş verilen ürün tutarı nedir? Tamam, sipariş tutarı diye bir kolon açıyoruz. Sipariş veren müşteri kim? O zaman üçüncü bir kolon müşteri adını yazdık.
Sipariş verilen tarihi yazalım. Çünkü hangi zaman almış bunu denetlemek isteriz. O zaman sipariş tarihi diye bir kolon açtık. Siparişin ödeme yöntemi nedir? Yani müşteri kredi kartı mı, Visa mı, E F T mi yapacak? O zaman ödeme yöntemi diye bir başlık açalım. İçinde de Visa, Master, E F T, nakit gibi seçenekler olsun diye tasarladık. Siparişin gideceği adres neresi? O zaman teslimat adresi yapalım. E-ticaret sitesi olduğunu düşünün. Adres de olsun. Bunu da koyduk. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir tablo tasarlandı. Başına da ben bir tane kolon açıyorum. Sipariş I D yazıyorum. Birazdan bu konuya da geleceğiz. Sorulara cevap verdiğimizde bu başlıklar oluştu. Sizin için bu verileri ben bu şekilde doldurdum arkadaşlar. Tablodaki tekrar eden verileri renklendiriyorum. İşte tam da burada anlatmak istediğim sorunu görüyoruz arkadaşlar. Bakın neler oluyor. Renklendirdiğim alanlara bakarsanız Ahmet L T D Ş T ismi neredeyse her siparişte tekrar etmiş. Kaban ürünü defalarca satıldığı için sürekli tekrar etmiş. Bir daha bir daha yazmışız. Kredi kartı ödeme yöntemi aynı şekilde tekrar ediyor. Peki bu bir sorun mu? Veriler tekrar etse ne olur? Bir zararı var mı diye düşünebilirsiniz. Bunu şöyle açıklayayım. Örneğin Ahmet L T D Ş T'yi binlerce sipariş vermiş olsun. Bir gün size gelip dedi ki şirketimizin ismi artık Ahmet Tekstil A Ş oldu. Lütfen tüm kayıtlarınızı günceller misiniz dedi. Ne yapmamız gerekiyor? Tablomuzdaki binlerce satırı tek tek bulup elle değiştirmemiz gerekecek arkadaşlar. Bu inanılmaz bir zaman kaybıdır. Hata riski çok yüksektir. Canlı bir sistemde bu kadar çok satırı güncellemek performansı düşürecektir. Hatta veri tabanını kitlemeye kadar gider bu iş. Ayrıca ilaveten şunu da söyleyeyim. Bu veri tekrar tekrar kaydedildiği için depolama alanında da bir israf olacak. Örneğin bir terabaytlık bir diskiniz var sunucunuzda, bu yetmeyecek size. İşte normalizasyon tam da bu kaosu önlemek için var arkadaşlar. Normalizasyonun iki temel hedefi vardır. Birinci hedefi veri tekrarını engellemek. İkinci hedefi ise veri bütünlüğünü korumak. Yani normalizasyon bize şöyle der. Dur, bu veriyi buraya bu şekilde yazma, şu şekilde ayır, daha temiz ve güvenli olur diyen bir kılavuzdur arkadaşlar. Normalizasyonu nasıl yapacağız? Bunun aşamalarına bakalım. Tablomuz böyleydi hatırlarsanız. Bunları ayrı ayrı küçük küçük tablolara parçalayacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle müşteriler tablosunu yapıyorum. Müşteri adını yazıyorum bir kolona. Bir kolona da I D yazıyorum arkadaşlar. Biz buna primary key diyeceğiz sonra. Birinci anahtar. Onu da hatırlatayım. Böyle ayırdık. Sonra ürünler tablosu yaptım. Ürün adını yazdım. Her bir üründen bir tane yazdım. Ve her birine bir numara atadım. Primary key diyoruz buna. Ve ödemeler diye bir tablo oluşturdum. Nakit, kredi kartı, E F T, her birine bir numara atadım. Ana sipariş tablomuz şöyle bir hal aldı. Müşteri adı yazmıyoruz. Ürün adı yazmadık. Ödeme yöntemi adı yazmadık. Gördüğünüz gibi her birinde birer numara var. Bu numaralar diğer ayırdığımız tablolardaki numaraya karşılık geliyor ve orayla eşleşiyor arkadaşlar.
Artık Ahmet Tekstil'in ismini değiştirmek istediğimizde siparişlerdeki bütün kayıtla uğraşmıyoruz. Müşteriler tablosundaki tek bir kaydı güncellememiz yeterli oluyor bizim için. Aslında inanılmaz bir şey bu. Ama hala tabloları birbirine bağlamadık. Sadece numaralar eşleşti. O kadar. Bu bağlama işlemi nasıl oluyor? Bir de ona bakalım. Müşteri I D üç yazdığımızda veri tabanı nasıl oluyor da bunun Ahmet Bey olduğunu anlıyor. Foreign key dediğimiz bir kavram var. Bununla bağlanıyor arkadaşlar. İlişkisel veri tabanının sihri, ilişkisel kelimesinin can alıcı noktası da tam da burada arkadaşlar. İkincil anahtar, İngilizcesi foreign key ile yapılıyor. Siparişler tablosundaki müşteri I D kolonu ile müşteriler tablosunda bir bağ kuruyoruz foreign key ile. Şu an ekranda gördüğünüz siparişler tablosu var ya, buradaki müşteri I D kolonu bir referanstır arkadaşlar. Sipariş tablosundaki üç numara müşteriler tablosuna gittiğimizde o numarayı buluyor ve Ahmet Bey'in olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Excel'deki düşey ara gibi düşünebilirsiniz. İşte ilişkisel veri tabanındaki bu işlem ikinci anahtar, yani foreign key dediğimiz kavram bu işlemi yapıyor. Bu bağlantılar veri bütünlüğünü otomatik sağlayacak. Şimdi bakın neler olacak. Silmek istediğiniz bir müşteriye ait sipariş varsa eğer, veri tabanı buna asla izin vermiyor ve diyor ki size bu müşteriye bağlı siparişler var. Önce onları silmelisin diyor. Onları silmeden asla burayı silemezsiniz arkadaşlar. Ürünler tablosunda olmayan bir ürün girdiğinizi varsayalım. Yani herhangi bir ürün kaydı açmadınız ama bir ürünü satmaya çalışıyorsunuz. Buna asla izin vermeyecek veri tabanı. Diyecek ki önce ürünün adını gir. Ve bu sayede veri bütünlüğünü sağlıyor arkadaşlar. Bunu biraz daha netleştirmek için günlük hayattan bir örnek vermek istiyorum. Bankalar. Hepimiz bankayla işlem yapmışızdır. Örneğin Ziraat Bankası'na gidip yeni bir hesap açtık. Banka hemen size benzersiz hiçbir müşteride olmayan bir numara atar. İşte bu numara bankanın devasa veri tabanının müşteriler tablosundaki birinci anahtarınızdır. Yani İngilizcesiyle primary key olarak sizin adınıza kayıt açılır. Primary key dediğimiz şey sizin müşteri numaranızdır. Bu alanda adınız, soyadınız, adresiniz, yani size ait kişisel bilgiler bulunur. Başka bir şey bulunmaz arkadaşlar. Şimdi senaryomuzu devam edelim. Ziraat Bankası'ndan herhangi bir işlem yaptığınızı hayal edin. A T M'den para çekiyorsunuz, internet bankacılığından havale yapıyorsunuz veya fatura ödüyorsunuz. Banka bu işlemleri kaydederken banka işlemleri ya da hesaplar gibi bir tabloya bunları yazar. Der ki şu tarihte şu A T M'den beş yüz T L para çekilmiştir. Ama asla bu kaydın içine adınız, soyadınız tekrar tekrar yazmaz arkadaşlar. Bu işlemin size ait olduğunu nasıl anlıyor bu sistem? Şöyle yapıyor. Şu görselde gördüğünüz gibi müşteriler tablosunda müşteri numaranız size ait bir satır var. Müşteri numaranız ne? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Bunun karşılığında işlemler tablosunda ne demişti? Şu tarihte şu parayı şu A T M'den çekti demişti. Ama bir kolon daha var gördüğünüz gibi. O da müşteri I D F K yazıyor. Yani foreign key alanı. Hesaplar tablosuyla müşteri tablosu arasında bir bağ kuruluyor arkadaşlar. Buna biz foreign key ikinci anahtar diyoruz. Böylece şu işlem yapılıyor. Banka Mustafa Bey beş yüz T L para çekti raporunu oluşturmak istediğinde bu iki tabloyu birbirine bağlıyor. Biz buna join işlemi diyoruz. Excel'deki düşey aranın veri tabanındaki karşılığı diyebiliriz bunu. Yani primary key, müşteri numaranız, sizi tanıtırken foreign key ile yaptığınız tüm işlemleri fiziksel olarak bir bağ gibi birbirine bağlıyor. İki tane kelime oldu. Primary key, foreign key. İkisi karışabilir. Primary key her bir kayıt numarası benzersizdir. Asla tekrar olmaz. Foreign key ise hep tekrarlıdır ve primary key ile bağlantı kurar. İşte veri tabanı ilişkilerinin büyüsü ve mantığı tam olarak budur arkadaşlar. Umarım bu kısmı anlatabilmişimdir. Veri tabanının en temel kavramı burası arkadaşlar. Örnekler yaptıkça aslında bu biraz daha oturacak. Özellikle join işlemlerini yaparken buraya atıfta bulunuruz. Daha net anlaşılmış olur. Peki bu kadar mükemmel bir sistemse hiç mi eksisi yok? Tamamen mükemmel mi? Değil tabii ki. Her şeyin bir bedeli var. Normalizasyon dediğimiz kavram veri tutarlılığını ve güvenliğini mükemmel şekilde yapsa da bunun bir avantajı var. Bu da sorgu performansı düşüklüğü arkadaşlar. Şu görsele bir bakın arkadaşlar. Birçok tablo var, birçok birbiriyle ilişkili olan durum var. Ne kadar çok tablo, ne kadar çok ilişki varsa bir rapor almak istediğinizde o kadar join işlemi yapmanız gerekiyor. Tekrar hatırlatayım. Join Excel'deki düşey ara gibidir. Onlarca tablodaki verileri düşey ara ile birbirine bağladığınızı düşünün. Bu da veri tabanında ekstra iş yükü demek. Raporlama için yapacağınız sorgularda yavaşlayacaktır arkadaşlar. Yani normalize edilmiş yapı güncelleme için çok hızlıdır, mükemmeldir ama sorgulamak için çok yavaştır arkadaşlar. Peki iş hayatında bu sorunla nasıl başa çıkıyoruz? Bunun bir pratik çözümü var. Hibrit yöntem. Birincisi O L T P yani işlemsel veri tabanı sistemi. Bu biraz önce anlattığım günlük işlemleri yaptığımız normalizasyon kurallarına uygun tasarlanmış sistemlerdir. Sipariş girme, müşteri güncelleme gibi işlemleri hızlı ve güvenli şekilde yaparız. Diğer sistem ise O L A P dediğimiz analitik veri tabanı. Bu sistemler ise raporlama ve analiz için kullanılan bilerek normalizasyonun tersi denormalize edilmiş yapılardır arkadaşlar. Bunu da şöyle yapıyoruz. Her gün işlenen veriler sistemin az kullanıldığı saatlerde, genelde gece oluyor bunlar, buraya aktarılır ve raporlamayı hızlandırmak için hani biz giyim tablosunda tekrar eden veriler görmüştük ya, aynı o yapıda özellikle yapılır. İçinde tekrar eden veriler olur. Geniş ve yatay bir tablo halinde saklanır. Böylelikle bu sistemde raporlamayı hızlı almamızı sağlıyor. Yani bu iki sistemle birlikte hem güvenli işlem yapıyoruz hem de hızlı bir rapor almış oluyoruz.
Özetle arkadaşlar, normalizasyon veri tekrarını önleyerek bize tutarlılık, güvenlik ve esneklik sağlıyor. Foreign key dediğimiz kavram ise bu yapıyı bir arada tutan, ilişkileri güvence altına alan çimento görevi görüyor. Bu temel prensipleri özümsediğinizde ister bir e-ticaret sitesi veri tabanını yönetin, ister bir banka sisteminde çalışın, her veri tabanını çok daha sağlam bir şekilde anlamış olacaksınız arkadaşlar. Umarım bu durumu anlatabilmişimdir. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.